Lifewave ailesinin 3 tane güzide liderleri
Yanında İ yap abi. Şu bak şu devlet var ya. Bak şu devlet onun yanındaki şey.
Yakup Bey, Ayten Hanımefendi ve Ali Bey'in doğum günleri.
Yok şu değil. Yanlış yere. Yanlış yere. Şimdi yaz oraya şey değil. Kiyam.
Eskişehir 19 Temmuz 2020 Pazar günü
Kiyam. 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 Kiyam yapma İngilizce. Tamam. Kiyam. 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 Kiyam.
Lifewave eğitim semineri 3.
Bayram. Kabul de bakayım kabul.
eğitim seminerinden sonra Bayburtlar Konağı'nda
Bana harf istiyorum, şey rakam istiyorum.
doğum günlerini kutluyoruz. Çünkü 3 lider de bu ayda.
Lifewave ailesi olmak işte bu.
Yanına işte kaçtı 96?
Lifewave ailesini kutluyorum,
Ayrıcalık burada.
Rakam yap.
destekliyoruz.
Aile olmak bu.
İşte bu aileyi bir kez daha ölümsüzleştirerek bu karelerin içine yer almasını sağlıyoruz.
Evet. Kaydet. Kadın. Kaydet. Değiştir. Rakam değiştirsin.
Ali Bey, bir iki kelam alabilir miyim?
Kiyam Bayram 69. Evet efendim, ben aslında 23.07.1966 doğumluyum sevgili arkadaşlarım. Bunu bağıra bağıra söylüyorum çünkü bir de Antalya'ya geçeceğim buradan. Dolayısıyla o doğum tarihimde de Antalya'da olmuş olacağım. Fakat Eskişehir liderlerim muhteşem bir sürpriz yaptı. 3 tane sponsor, yani hem Yakup Bey'in hem Ayten Hanım'ın hem de benim aynı ay içerisinde doğum günüm olduğu için bize sürpriz yaptılar. Doğum günü pastası kestiler. Şu anda sizin adınıza yiyorum ancak benim karnım doyacak tabii ki. Bu anlamda kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun. Değil mi üyeler? Afiyet olsun Ali Başkan'a, değil mi?
Evet, nice senelere.
Şimdi Yakup Bey'le biraz hasbihal etmek istiyoruz.
Yaşımız sormayacağız Ali Bey 20 yaşında daha.
Onun da doğum günü bu ayın içinde.
Yani 35'te kaldım ben.
Sevgili Lifewave ailesi, dinleyelim kendisini.
Tam yolun yarısı.
35.
Lütfen kendilerini dinleyelim.
Sevgili arkadaşlar, bizim ailemiz çok büyük ve güçlü bir aile. Biz unutsak da onlar bizim doğum günümüzü unutmuyorlar. Gerçekten alakalarına çok teşekkür ederiz. Gerçekten minnettarız. Hatta mahcup olduk diyebiliriz. İşte farkımız bu. Bizi hep beraber bir arada tutan unsurlar işte bunlar. Birlik olmak, beraber olmak ve kısacası bir aile olmak bu. Hepsine bu güzel, nazik düşüncelerinden dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepsine ve tüm Lifewave ailesine sevgi ve saygılarımı